O isim şimdi A Haber'e konuk olacak. İYİ Partili Lütfü Türkkan'ın hakaret ettiği, küfrettiği şehit yakını, şehit abi Tahir Gümren, muhabirimiz Yüksel Akalan'ın yanında. Yüksel.
Toplanmış bulunmaktayız.
Evet, bizler şu anda Bingöl'deyiz ve İYİ Partili Lütfü Türkkan'ın hakaret ve darp gerçekleştirdiği alandayız.
Görevi, makamı, mevkisi ne olursa olsun hiç kimse şehit ailelerimize, gazilerimize hakaret etme hakkına sahip değildir.
Bu alanda tıpkı 15 Temmuz'da olduğu gibi, tıpkı Çanakkale Zaferi'nde olduğu gibi Bingöllü vatandaşlar ve sivil toplum kuruluşları alanda ellerinde Türk bayraklarıyla, pankartlarla protestolarını gerçekleştiriyorlar, tepkilerini dile getiriyorlar.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
İYİ Parti Grup Başkan Vekili olarak Lütfü Türkkan'a ve İYİ Parti'ye burada tepkiler çığ gibi büyüyor diyebiliriz.
Şehit ailelerimiz bizlere şehitlerimizin emanetleridir. Biz bu emanetlere gözümüz gibi bakar ve koruruz.
Bu noktada açıklamada, basın açıklaması da gerçekleştiriliyor.
Şehit ailemize terbiyesizce söylemlerde bulunan Lütfü Türkan'ı Bingöl'den bir kez daha kınıyoruz ve lanetliyoruz.
Şu anda Bingöl Şehit ve Gazi Aileleri Derneği Başkanı Naim Başkan da açıklamalarını gerçekleştiriyor. Hemen yanında Şehit abimiz de bulunuyor. Bizim yayın konuğumuz ise 15 Temmuz Milli İrade Ocakları Genel Başkanı Bilal Uludağ olacak. Bu konuyu onunla değerlendireceğiz. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Böyle bir hadise gerçekleşti.
Bizim Bingöl halkının ve şehit ailelerinin beklentisi bu kişinin milletvekilinden ve siyasetteki tüm görevlerinden istifa etmesini bekliyoruz.
Siz burada vatandaşlar da tepkilerini dile getiriyor. Ellerinde Türk bayraklarıyla tıpkı 15 Temmuz'da olduğu gibi, Çanakkale Zaferi'nde olduğu gibi şehitlerimize dil uzatıldığında birlik ve bütünlük duygularıyla vatandaşlar tepkilerini gösteriyor.
Bu kişinin derhal partisi tarafından
Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle şehitlerimizi rahmetle, gazilerimize saygıyla anıyorum.
ihraç edilmesi bizim toplum olarak en büyük beklentimizdir.
Üstad diyor ki, bir kişi de yoksa edep, neylesin medrese mektep.
Değerli Bingöl halkı, Bingöl elinden Lütfü Türkan'a bir kez daha sesleniyoruz.
Eğer bu kişi okumuş alim olmuşsa
Görev yaptığın o gazi mecliste şehitler ve gaziler sayesinde oturuyorsun ve o makamları işgal ediyorsun.
illaki merkep merkep.
Şehit ailesine hakaret ederken hiç utanmadın mı?
Geçtiğimiz günlerde insanlıktan nasibini almamış şeref yok.
Hiç sıkılmadın mı? Hiç yüzün kızarmadı